Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Üsküdar'ın imar sevdalısı emlak uzmanı daima sizi uyarıyor. Yatırımcı kardeşlerimizi uyarıyor. Bina sahiplerini uyarıyor. Kentsel dönüşümde ne yapmamız gerektiğini uyarıyor. Öyle bir hava yaratılıyor ki fırtınalar kopuyor kardeşlerim. Ne diyorlar? Şu parselde kentsel dönüşüm olacak, bu parselde kentsel dönüşüm olacak. 1-2 yıl içinde dairenize kavuşacaksınız. Sakın böyle inanıp yatırım yapmayın kardeşlerim. Denizi gösterip manzara çok güzel, kentsel dönüşüm olacak, fiyatlar uçacak. Uçacak, kaçacak bir yer yok kardeşlerim. Özellikle 1151 adayı tanıtıyorum. Bakın görüyorsunuz değil mi binalara? Bu bina sahiplerinin %99'u ne istiyorlar? TOKİ'nin proje alanında emsal, binaya emsali istiyorlar. Onun için 1151 adada kentsel dönüşümü olacak. 1151 adada 100 metrekare tapu alacaksınız, size 80 metrekare daire verecekler. Evet, bunların hepsi doğru. Ama zaman zaman yanlış kardeşlerim. 5 ila 10 yılı göz önünde bulundurun. Yatırımlarınızı ona göre yapın. Psikolojinizi ona göre tartın. Çünkü bina sahipleri razı gelmedikçe kentsel dönüşüm olmaz. Kentsel dönüşümde parseller ifraz olmadan olmaz kardeşlerim. Emlak uzmanı uyardı. 3 lira 5 lira anlamam. Anladığım tek şey yatırımlarınızı doğru yapın. Yatırımlarınızı 5-10 yıl vadeye göre yayın kardeşlerim. Manzaraya bakıp, denize bakıp yatırım yapmayın. Kimi arayın? Uzmanı arayın kardeşlerim. Sizler için 24 saat telefonumuz açık.